Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve kuzenimle birlikte.
Ya benim o, benim. Kanalın sahibi.
Muhammed azıcık bir şeye bakabilir miyim şuradan?
Arkadaşlar bugün kutu açılımı yapacağız.
Şeye bakacağım.
Efsane bir şey olacak arkadaşlar. Muhammed
Oha, sen şunu alabilirsin.
Ya almayacağım.
az bir saniye bir şey yapacağım.
Hı.
Muhammed bunu alalım alalım.
Muhammed şu Stu'nun kostümünü de alabilirsin.
Muhammed
Tamam ya, alıyor.
al.
Ama bu kutulardan çıkacak, almamıza ne gerek var?
Ha, evet kutulardan çıkacak.
Alak alak. Alak alak alak.
Yıldız.
Karakter daha çok çıkar.
Aynen. Arkadaşlar Stu'nun kostümü alabilir. Hadi ilk açalım mı?
Alalım mı?
İlk ben açayım.
İlk önce küçük kutuları. Hadi herkes 10 tane.
Tamam.
Hadi gelin.
Ama ilk ben açacağım.
Tamam.
Büyükten küçüğe doğru.
Alın.
Ben 33 yapacağım.
Bekle.
Sana çıkmıyor.
Anana oyun bug'a girdi.
1 1
110 mu?
Bekle.
2. Geliyor, bekle.
Bekle açamadım.
İnternet.
1 1 açtım. 2.
2.
Ah!
Aa, geliyor. Geliyor.
Gel.
Geliyor.
Sus sus.
Çık çık çık.
Geliyor. Muhammed sen bakma.
Hadi arkadaşlar basın.
Yeah.
Yes.
Yes.
Lu
Luç.
İkinci
Arkadaşlar.
İkinci kutudan Lu çıktı. Bu ne?
İkinci kutudan Lu çıkardım. Bu nasıl bir şans?
Size yapmayız, yapma, sakın elleme. Tamam mı?
Sayak karakterleri.
Bırak öyle kalsın.
Değilken çok işe yarıyor.
Arkadaşlar ne oluyor lan?
Taktiksiz abi. İkinci kutudan yazdıysa diğer kutuları hiç düşünemiyorum.
3 3
Hayır, yavaş yavaş.
4
Görek. Kaç yazdın yazdın?
5
5
Gelebilir.
Ya 33'ü kadar.
Bana 90 yazdıydı. İki tık hakkı verdi ama
6
6
geldi. Ama 6 yıldız gücü geldi.
7
7
Sonra ben açsam.
Zaten
8
8
vermedi ya.
9
9 son
Sonuncu kutu.
10.
Oha, 103 mü?
Ver.
Oğlum ne yaptın lan? İkinci kutudan.
Muhammed'den sonra ben de. 1 1 mi?
Bir ne alaka?
Aha bir mi yazdı lan?
Hesap maxlandı.
Hı.
3 2
2
Abi inşallah efsanevi çıkar.
3
4
4
Ama Muhammed ne çıktığına sen bakma olur mu?
Tamam. Bana sürpriz olsun.
Ama bekle şuradaki tık hakkını görelim.
5
Ve yavaş yavaş dokun. Öyle çok hızlı dokunma. Bir şey gelirse. Abi ben ne yaptım ama şu anda ben şokum.
6
6
Muhammed şu aşağıdan dokun.
7 7
Gelebilir. Gelme tamam. Yok gelemez ya, ne gelebilir. Ben
8
8
kaç yazdı lan? 51 mi yazdı?
9
9 10.
10.
Ver.
Sıra Yiğit.
Abi senin şansın çok az ya.
Vallahi.
Ben 2.
Vicdanım bayağı çok.
Yiğit kan.
Yiğit şu aşağıdan dokun.
1. 1.
Ama ben savaş kutusunun Nani ile Tara çıkardım.
Yiğit şu aşağıdan dokun.
2.
2.
Bir dakika durun bak.
3. 4.
4.
Gelmedi. 5. Oha.
Mega açtık arkadaşlar az önce. Evet. 136 nasıl oldu?
6.
6.
7.
7.
Karakter çıktı mı?
Yok.
Hayır.
Sıra kimde?
Bekle.
8.
8.
Bir daha çıkar mı ki be?
Bir daha.
9.
Çıkar ama aksesuar veya yıldız gücü çıkar.
13'ü de benim.
10.
Ama Muhammed bak benimki tamamen şanslı.
Yo hayır, onu senin üçünü paylaş.
1.
Hayır Yiğit.
Üçünü hepimiz aç.
O, hepimiz onar tane açıyoruz ya zaten.
Ama 13 tane var, 3 tane kalıyor.
2.
He, o zaman
Hepsini şey yazsın ya Mustafa.
aynen.
2.
Ya ne ala? Biz insan değil miyiz?
3.
Muhammed boş ver açsın.
Aynen.
Aynen. Küçük bebe. Ya hadi hadi internet hadi. Hadi.
3.
Valla oyundan atarsan kafana kırar. Gerçi Brawl Stars oyundan atma fazla olmuyor.
3. Evet.
Bekle. Ha, boşa gitti.
Oyun bu.
Heh.
Heh gel.
4.
4.
4.
Kaç yazdı?
60. Zaten hepsi senin.
Yiğit diğer çorabımı da versene.
Hepsi senin. Saymamıza gerek yok.
5.
Lan ben burada oyun oynamayı özledim.
Şu mu?
6.
Saymamıza gerek yok. Hepsi senin.
Aynen.
Ya hepsinin olmasın. Bu Brawl Pass'teki hepsi. Ama megaları en sona bırakak.
İşte.
Aynen.
4. Abi daha vermiyor.
Bir tane loot.
Hadi daha bit.
Hepsini mi açayım?
Evet.
3 tane. Son.
Tamam ver sıra bende.
Bir şey çıkmadı.
Sıra küçük kutulardayız.
Aynen bakalım küçük kutuları sayacağım.
Küçük kutu aynen.
En son megaları aç.
1, 2, 3,
Ya boş ver.
Aç işte.
1.
Mega'yı sakın.
Herkes 10'ar tane küçük kutu açsın.
Yavaş dokunun ama tamam mı?
Düşünsenize savaş
Sıra ben.
İlk Muhammed.
kutusundan Leon çıktı. Ya en baştakini açsana.
Ha evet ilk önce aşağıya atacağım ama megaları bir yere bırakalım.
Aynen megaları bırakın.
Bir daha vermiyor ya. Hadi.
Verir verir.
Lan hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi
Bende mi?
Evet.
lan. 37'yi geçecek inşallah geç.
Buyur.
Bekle.
Yok.
Anam mıstık yukarıdan basma. Niye bir kutu açıyorsun Yiğit özellikle?
Abi ne?
Savaştan da Leon çıkar.
Tövbe ya.
<laughs> Ya tövbe demedi, belki çıkar.
Bende.
Ya.
Bende.
Dokun.
Sıraya kim gelirse kutuda.
Bende.
Değil mi?
Hı.
Aynen.
Mega'yı açmayacağız.
Ama mega kutu değil.
Kayra'ya büyük.
Bana da büyük. Büyük büyük dede gelir.
61.
Sana büyük.
Sakın bakın bilerek bile
Bas. Bassana.
yavaş yavaş hayvan gibi basıyorum.
Sıra bende. Lan küçük kutu geldi yine.
Küçük kutu.
Sıra bende.
<laughs> Yiğit lan senin şansına Aynen.
<laughs> Ben de.
Bendeydi.
Ya ben de.
Abi Mustafa'daydı.
Bendeydi.
Mustafa iki tane aç.
Hayır bendeydi ama o zaman.
İlk önce aşağıdakileri.
İşte şunu da aç.
Hayır aşağıdakileri.
Şunu aç. Şunu aç, ben sana şu kutusu açarım, aç.
Hayır boş ver.
Aç aç. Ben açarım sana şu kutusu. Bir şey çıkar. Ama bence aynen.
Bekle bir orana bakacağım, orana.
Bir bayağı mega açtık bir şey.
Mega mı?
Oha.
Aksesuar çıkmış ha.
3944 şey olmuş, şeyin olmuş lan.
Ana.
Onu bayağı.
Aha çıkar. Vallahi sana efsane.
Kaç?
Efsane mi?
Kaç ki?
1089.
Oo.
Oy.
1.89.
Ya sıra bende.
Abi çıkar. Kaka.
Aa vermedi.
Ya abi hadi.
Büyük.
Yiğit yavaş dokun.
Çıkmayacak. Ben açmayayım ya, siz aç.
41.
Siz açın. Aa.
Gelmedi.
Sen açacak mısın? Aç dokun.
Bende mi?
Yavaş hayvan gibi dokunma.
Dur 2 dakika geliyorum.
Hayır şuna.
Uç aç.
Sıra Muhammed'de.
Dur. Ben hiç açmadım. Arkadaşlar geliyor.
Arkadaşlar bakma bakma.
Albay!
Albayrak!
Albay Raf.
Albayrak.
Albay Raf çıktı. Oğlum.
Albayrak!
6'da 6 yaptı.
6'da 6. 6'da 6'da 6.
Oha 6'da 6 yaptı.
Sıra bende. Evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar başlatıyoruz. Bunu alalım.
Megaları açıyorum. Abi.
Albaya vereceğim. Albay gel.
Muhammed'den sonra bendeydi.
Albayım benim.
36 savaşçı oldu.
Bizim albayımız var.
Muhammed sıra bende. Muhammed.
Ay, hep beraber açalım.
Al.
Hayır.
Hayır.
Bas tamam.
Megaları bir kişi aç.
Basıyorum.
Bas bas.
5.
5.
Sıra bende.
O kadar mega bekledim tabii.
Ya al tamam.
6.
Oha 1000 mi?
Onunu 1000 mi?
Ver sıra bende.
Hayır sıra bende.
Ha. Ha.
5.
Abi bir
Az bir saniye bir şeye
Sıra kimde?
alırsa.
bakacağım Muhammed.
Sıra kimde?
Neye bak?
Oha 7000 olmuş elmas.
Sıra kimde? Senden sonra Mustafa da hiç mega kutu açmadı çünkü.
Şimdi Brawl Pass'e gel.
Ben mega açmadım ki. Ben mega açayım.
Aynen. Ha. Senden sonra Mustafa'da. 5.
Ver.
Ah, bundan bir şey çıkmaz.
Oo, megalardan 5 mi yazacak ya?
Çekilin.
Megalardan hep 5 yazar ha, ben size diyeyim.
Ondaki mega değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
5.
Sıra.
Sıra Yiğit'te.
Yiğit'ten.
Arkadaşlar.
Yiğit'ten sonra bende.
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor.
Lan nereye gitti?
5.
Sıra bende.
Şu ilk 14'lerde falan vardır ya.
Aa, hiçbir şey çıkmıyor.
5.
Az bir saniye bir şey bak.
En son kutuyu
Bir oranlara baksana. Ben de bakacağım ama göremedim. Bakalım.
Ama oranlar çok yüksek. Hatta 11.
Abi 11 olmuş. Nasıl çıkmıyor da? Çık.
Sıra
Abi
Sıra bende.
abimde.
inşallah çıkar da. İnşallah. Hadi herkes dua etsin çıkar.
Oho.
La Kayra açsana işte şunu.
Bekle tamam geleyim yerine.
Ya Kayra boş ver şu onun altındakini aç. Ha bak ondan. 5, 6, 6.
5.
Abi efsanevi
abi
Mehmet.
çıkmayacak belli oldu.
Aynen.
%100.
aç.
5.
Ya niye 5 yazıyor 5'in?
Şu küçük parmağımla dokunacağım.
Bir şey diyeceğim 5'in.
Aynen. Burnunla dokun.
Yok, şu küçük parmağımla dokunuyorum. Birazcık bekleyeceğim.
Ya ne bakıyor?
Aynen dokun yazdım mı? Dokun yazdım mı?
Bunun eli nerede?
9.
Aha yazdım ne olacaksa.
Bakayım.
Al 5. Sıra bende.
Allah. Ben de.
Bende.
Abi Mustafa'da.
Musti'de. Musti 45'te.
Mustafa'dan
Musluktan ol sonra bende.
Aa bir şey çıkmıyor bu ne?
O 165'te nasıl çıkmadı?
Allah'ım.
Dur 2 dakika. Kodu yerini değiştireceğim. Koda BFA yap.
Ne?
7 yaz.
7 yaz 7. 7 değil.
Bir dakika arkadaşlar. Bir kodu değiştirip geldik.
Kodu neden göstermiyor? 7 yaptık. Y, D, E.
Sıra bende, sıra bende.
Ben de. Hepimiz dokunarak mı? 1, 2, 6.
1, 2, 3. Mehmet bakma. Mehmet bakma.
Basın.
Dur.
Hayır bir daha dokun.
Tamam.
1.
Dokun. Hayır daha bak.
Mehmet dokunsun. Mehmet dokunsun.
Cini!
Yeah.
Aa, yeah!
Lan geç şunu cinim.
Lan cinim mi yoktu?
Yoktu.
3 kere sıra bende.
Yok. 3 karakter çıktı. Daha çıkmayacağı belli. Öptü la.
5.
Kod yerine şimdi BFA.
Son onu.
Sıra bende.
Mega var mı? Var.
Ama Muhammed sıra bende.
Var. Son mega. Hadi.
Hepimiz aynı anda.
Tam BFA yazacağım işte.
Oha. 110 bin olmasına çok yakın. Muhammed.
Hepimiz açacağız.
Son mega.
Açacağız.
Açacağız. Açacağız.
Hepimiz.
Açacağız.
Hepimiz aynı anda dokunacağız arkadaşlar.
Ama dokun yazdım mı?
Abi.
Dokun yazdım mı?
Ay, dur. Ay efsanevi çıkmadı be.
1, 2, 3.
Ya.
Arkadaşlar videonun da sonuna geliyoruz.
Dur dur. Bir basalım. Aynen arkadaşlar bu video bu kadar da kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın.
Albay Rufu ver.
Sonraki videoda görüşürüz. Bye.
Albay.